Geliyor. Cross Rhodes gelirse zaten biter de yanındakiler karışmazsa. Cross Rhodes iki, üç. Bu kadar. Ne oldu? Here is your winner. Rhodes. E. E. Wow. Saldıracaklar. Çok belli yani. Judgment Day. Burada bırakacağını mı zannettiniz onu? Geliyor. İşte böyle. E. Hadi. Come on. Gelemiyorlar. Bir şey olmadı. Kevin Owens'a Sami Zayn yardıma geldiler. Judgment Day'in götü yemedi. <laughs> Selamlar, Raw'dayız.
Okay.
Jey Uso Raw'da çünkü senin yüzünden diyor Kevin Owens.
I don't think I, I, I need to go into details.
Cody. Böyle böyle araların açılması çok güzel olur.
Did to a lot of people back in that locker room.
Bak oradaki arka alandaki bir sürü kişinin <coughs> Jey'in geçmişini biliyor.
Line, I don't think I need to dive into all that. I just, all I want is for you to tell me
E. Benim senden tek istediğim şey, neden bunun iyi bir fikir olduğunu düşündün?
you thought it was a good idea into our locker room.
Jey Uso'yu bizim e, arka alana getirmek neden hani
That's all. My job is to make these people happy.
benim benim için bu insanları mutlu etmek.
Right? And, and I'm gonna answer your question. I, you guys like Jey Uso, don't you?
Böyle mutlu ediyorsun. Jey Uso'yu seviyorsunuz değil mi? Seviyorlar. Ama Kevin Owens sevmiyor.
You somebody who has received a large amount of second chances.
E.
He is one of the
İkinci şanslardan bahseden, bahsedemem.
world. He deserves a second chance.
Dünyanın en iyilerinden biri. İkinci şans hak ediyor.
I think we should give him the time to show us he's changed.
Abi
Not to
onun değiştiğini görmemiz için vakit lazım biraz.
line.
Bloodline. Bloodline olunca hemen yuhluyor insanlar.
We are all very familiar with
Hepimiz zaten yakından tanıyoruz Bloodline.
a member.
Ama artık Bloodline'da bir şey kalmadı ki.
It's bad. That.
Bu neyi kötü?
You've given me second chances. I've given
Bana ikinci şans verdin diyor. Bak Sami Zayn de onun tarafında.
We won the Undisputed Tag Team Championship
Hani bana da ikinci şansı verdin ki biz kemerleri kazandık WrestleMania Main Event'inde.
without a second chance.
Sen bana ikinci şans vermeseydin bunlar yaşanmazdı.
That didn't happen.
Elimination Chamber'da zaten Roman'ı yenip Universal Şampiyonu olamamanı sağlayan o değil miydi diyor.
Champion, I'll pretend that didn't happen.
WrestleMania'da senin kazanmamanı.
Didn't cost me what?
Jey Uso neredeyse beş kez beni de şey yaptı. Tamam. Sonra da konuşuyor tabi de.
Eyeliner away from joining Judgment Day. Okay?
E, Judgment Day'e de katılırsa ne olacak falan diyor.
To trust Jey Uso.
Jey Uso'ya güvenmemi istiyorsunuz benden?
I can't do that, but I trust both of you.
Ben bunu yapamam. Ama ama ikinize güveniyorum.
So I hope you're right.
Umarım haklısınızdır. Piper Niven. Kadınlar Division'ı böyle, evet. Kendi dişine göre birine geldi değil mi Nia Jax'ın? Aa, maçta D Q oldu bu arada, doğru. Nia Jax Rhea Ripley'i indirdi, Raquel'i indirdi, Piper Niven'ı indirdi. Önüne geleni indirmeye geldi Nia Jax. Çok sever herkes. Bayılırız. Üf, Nia Jax'a bak be. Seyirciler güzel reaksiyon yapıyor bu arada. Öldürdün Zoey Stark'ı da. Önüne geleni dalıyor şu an. Hadi sırada kim var? Evet. Chelsea. Oğlum Chelsea hep mi kötü olur? Chelsea'de bir yok edişini izleyelim, geçeceğim. Gerçekten size bunu izletmek istemiyorum. Aa, çok e, Sting Face Sims. Yok değil tabii ki de. Popo shot. Shayna Baszler kaldı. Bir dakika. Ulan Shayna Baszler siz tag team'diniz ya. Vay. İntikam almaya geldi Shayna Baszler'dan. Dur dur dur. Yine üzerine oturacak. Rikishi moveset. <clears throat> Hadi yap bunu da. Bunu da göstereyim size, öyle gidelim. Evet. The Annihilator. Çok iyiydi ama. Nakamura tam girişini yaparken müziği kesilip Burn It Down'a bağlanması gerçekten güzeldi. Evet. Bütün güvenlikleri açtı, geliyor Seth. Nakamura kaçtı. Anca arkadan saldırırsın çünkü. Sen böyle bir adamsın. Sen nasıl Japonsun lan? Japonlukta var mı böyle bir şey? Arkadan saldırmak var mı Japonlukta? Hareketlere bak uzaktan Allah aşkına. <laughs> Ya bir yandan hoşuma çok gidiyor bu arada, biliyor musunuz? Shinsuke Nakamura. Nakamura. Yeah. Abi bu kadar kısa yerde resmen üzerinden adım aldı ya. Var mı böyle bir şey? Ricochet gerçekten bu inanılmaz bir güreşçi bu arada. Sandalye boşa gitti. Tak. E D Q olmayacak mı zaten sandalye? D Q olacak. Geçmiş olsun. Vurursa D Q. Hop. Bitti. Maç D Q. Vur lan olsun. Zaten bir şey olmayacak. Bir şey gitti ya. Evet, seyirciler bağırıyor. Seth geldi çünkü. <laughs> Çok belli yani oradan. Tam o açıdan görünmeyen açıdan birinin geleceği belliydi. <clears throat> Seth'i tutamazsınız. Güvenlikler tutamadılar.
Evet. Geçmiş olsun. Aa, pedigree sandalye. Geliyor. üç, iki olmadı. Oo, sırtı sandalyeye geldi. Sanki şimdiye kadar hiç böyle bir şey yaşanmamış gibi sırtı sakatmış gibi yapalım. Oo, gerçekten öyle bir şey var da bu arada. Gitti sırt. Sırt gitti. Hadi lan. Hadi lan. Diz gitti Gable. Hadi o olmadı. Çok ağır geldi. Diz gitti. Kaybetmesin ya. Bronson Reed de yenilmesi de olmaz. Gable kaybetme lan. Bak çok güzel bir hikayeyle geldi ama yani işte yetersiz olacak bazı şeylere. Ama kalkmıştır. Oo gitti. Sakat zaten. Ya adama bir şey gösterdiniz, geri aldınız Gable'dan. Yapmayın işte ya. Abi bunu yapmayın işte ama anladım yani. Oğlum <laughs> çok garip geldi ya. N X T şampiyonluğuna Open Challenge Natalya geliyor belki. Belki Natalya geliyor. En çok isteyeceğimiz rakip. Tamam, tecrübe okey de. Becky'nin bir Manhandle Slam'da şunu indirişini bir izleyelim bir önce Natalya'nın. Natalya burada saygısızlık yapmayın arkadaşlar. Tamam, belki çok göze hitap etmiyor olabilir son zaman. Yo abi ediyor falan diye. <laughs> Çok tecrübeli bu arada. Roll up'la aldı bir de, çok güzel. Hadi. Bravo. Next. Next Open Challenge. Super kick. Beyaz donlu Drew McIntyre ne diyorsunuz? Oh, olmadı. Drew'un artık bir heel turn'ünü görelim ne olur. Judgment Day bünyesine katmaya çalışıyor Jey Uso'yu. Ama saçı lacivert. Mor olsaydı olurdu belki. <laughs> Bak bak. Maç içinde şu an aklına girmeye çalışıyorlar. Oğlum Jey Uso sizin gibi gerizekalı mı? Birileri var değil mi? Dominik gibi gerizekalı mı? Dominik böyle bir şey oluyor. Dur. Rhea Ripley beni dövdü. Çok iyi bir şey. Dur ben bunlara katılayım dedi. Gitti ya, hatırlıyorsunuz değil mi? Ama hayatının en doğru kararını verdi by the way. Öyle yani. Bak dinle görmüyor musun diyor. Bunlar falan. Tam duyamıyorum ki ne dediğini. Damian Priest'in. Oo! O hareketler ne lan? Fake atacak. Doom! Geldi. Super kick. Super kick to Finn Balor. Super kick to Dominik Mysterio. Judgment Day'in tersine iterken Claymore'ydi ama. <laughs> Bir, iki, üç. Sağlam Claymore'ydi bu arada. Bir dakika. Şimdi sıçtı ama. Drew gitti. Drew izliyor. İşte bu. Doğru hamle. Çok doğru hamle. Drew McIntyre'ın heel turn'u ufak ufak işleniyor.
Şimdi ne olacağını biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Hemen olayı çiziyoruz. Drew McIntyre yardım etmiyor. Kevin Owens. Kevin Owens gelmeyebilir. Sami Zayn'le Cody Rhodes gelecek. Kevin Owens da gelirse okey olur. O zaman tatmin olurum bak. Hani böyle en azından bir şey olur yani. Ama onların birbirine girmesi lazım. Drew gidiyor. Drew arkaya gidiyor. Drew gitti. E. E. Bir daha bakıyor. Yok. Drew gelmiyor. Güzel. Doğru hamle çünkü budur. Anladın mı? İnsanlar şey yapabilir. Ulan niye yardıma gelmiyor Allah? Cody geliyor ama. Cody tek başına gelmiyordur diye düşünüyorum. Cody üçe bir mi? Yok, gitti. Drew hala izliyor bu arada. Daha içeri girmedi. Drew geliyor mu lan? Yo. Gelmesin Drew, gelmesin. Öyle öyle işlesinler. E Cody tek başına indiriyor. Cody e, indirdiler. Bitti. Bitti. Gerek bile kalmadı ki şu an Sami Zayn'e, Jey Uso, şey, Kevin Owens'a. Bitti. Bu kadar. Arkadan şimdi Jey bir çakıyormuş değil mi? Bitti. Evet. Cody Rhodes. Damian Priest bu arada arkadaşlar, bu adamlar şampiyon. Bu adamlar Senior Money in the Bank. Damian Priest, Judgment Day. Bitti. Cody yardıma geldi. Okey. Dur, Jey'e bir kaldırışını izleyelim. İşte bu. İlginç bir şey ya. Hadi. Evet. El sıkışlar. Okey. Wow, my father.